Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Parkta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Aa, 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 biri pencereme bir dilim pizza bırakmış. Aa, acaba nereden geldi? E, bunu bulmak için dedektiflik oyunumu oynayacağım. <laughs> Dedektif Puki. <laughs> Acaba bunu kargalar mı bıraktı? E, geçen gün de ceviz bırakmışlardı. A, hey kargalar, pizzanız burada. Aa, ama görünürde hiç karga tüyü de yok. Aa, demek ki karga değil. E, arkadaşlar, sizce kim bırakmış olabilir? E, Dedektif Puki olarak bunu çözeceğim. Hmm. O, Aa, hayır. Aa, e,
Nereye koydum?
e,
Nereye koydum? E, buraya önceden gelmiştim.
aa,
Acaba burada mı unuttum kaybettiğim pizzayı?
aa, dur!
Durdum.
E, buldum!
Ne buldun? Sen kimsin?
Ben dedektifim. Aradığın şeyi buldum. Hmm. Ama birkaç sorun var. Arkanı dönme.
E, e, tamam dönmüyorum. E, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz sayın dedektif.
Ee, en sevdiğin yemek nedir?
Mercimek çorbası.
Aa, e, demek ki bulduğum şeyin sahibi sen değilsin.
E, e, peki e, bulduğun şey bu bütüne ait bir parça olabilir mi?
Aa, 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 evet, bu pizza parçası sana ait.
Artık arkama dönebilir miyim sayın dedektif?
Aa, tabii bayım.
Aa, aradığım şey. Evet. E, kayıp dilimi buldum.
İşte pizzanı bütünleyecek parça burada. Ee, bu arada alabilirsin.
Heh, tamam. Teşekkür ederim.
E, rica ederim. E, benim adım Puki. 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 Ha ha.
E, benim adım da Necati. E, benim bir öğrencimin arkadaşı olmalısın. E, ismini oradan duydum.
Aa. Aa, ben de bir şey aradığınızı fark ettim. O yüzden sizi dedektiflik oyunuma dahil ettim. E, öğrenciniz arkadaşım olduğuna göre siz de öğretmen olmalısınız.
Evet, öğretmenim. E, Necati öğretmen.
Aa, Necati öğretmenim. <laughs> e, ben şapkamı, gözlüğümü ve büyütecimi içeri bırakıp geliyorum.
Tamam Puki. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Oldu.
Aa, geldim. <laughs>
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Biliyor musun Puki? Çocukların hızına yetişilmiyor. Hatta o kadar çok hızlılar ki artık o kadar çok hızlı öğreniyorlar ki onlara ben yetişemiyorum.
O,
Ben de onlara ders anlatmak için gelip parktan böyle nesneler topluyorum. Aceleyle gelince bu sefer pizzanın dilimini burada unutmuşum.
o, o, öğrencilerinize yemeleri için pizza mı götürüyorsunuz?
<laughs> Hayır, bu gerçek değil. Bak, kağıttan yapma pizza. Dört parça var. Bir, iki, üç, dört.
Aa,
Şimdi sendeki de dilimi alınca bütün tamamlanmış oldu.
aa, vay canına. E, anladım.
Anladın mı?
E, iyi ki yemeye çalışmamışım Necati öğretmenim. Aa. <laughs> <laughs> Aa, peki bu pizza dilimleriyle başka bir şey öğretecek misiniz acaba?
Ee, tamam. Bir matematik oyunu. Seninle oynayalım mı?
Aa, aa, oley! Aha, yaşasın! Puki demek, oyun demek, oyun demek, Puki demek. <laughs> E, hadi başlayalım.
Tamam, başlayalım. Bak şimdi Puki. Hmm. Bu elimde kaç dilim pizza var?
Ee, bakayım. Ee, bir, iki.
Peki bu elimde kaç dilim pizza var?
Ee, bir, iki.
Yani pizzalar eşit. Anladık mı?
Aa, e, anladık.
Tamam. Peki. Şimdi Puki, bu elimde kaç dilim pizza var?
Ee, o elinde bir.
Peki bu elimde?
Ee, bir, iki, üç.
Hmm. Yani?
Aa, iki elinde de farklı sayıda pizza parçası var. E, bu, bu, bu eşit değil.
Aferin Puki, bravo.
Aa,
Peki eşitlemek için ne yapmamız lazım?
aa, eşitlemek için e, düşünelim.
Hmm.
Arkadaşlar, tekrar eşit sayıda olmaları için ne yapabiliriz acaba? Aa, evet. E, arkadaşlarımın da dediği gibi eşit olması için e, önce e, üç dilim olan elinden bir tane dilimi diğer eline koy.
Hı hı. Hı.
Aa,
Şimdi ne oldu?
aa, eşitlendi.
Evet Puki, eşitlendi. Artık iki elimde de eşit pizza var. Aferin sana da arkadaşlara da.
<laughs> Eşit.
Eşit.
Kağıttan bir parça buldum penceremde. Necati öğretmenim arıyormuş her yerde. Dilimlerden birisi penceremin önünde. Bütünün parçasıymış, unutmuş aceleyle. Eşit eşit dilimler bir araya gelirler. Hepsi aynı boyutta, bir arada bütün olurlar. Dilimlerden birisi penceremin önünde. Bütünün parçasıymış, unutmuş aceleyle. Arıyor her yerde. Eşit eşit dilimler bir araya gelirler. Hepsi aynı boyutta, bir arada bütün olur.
<laughs> Harikasın Puki. Tebrik ederim.
Aa, aa, teşekkür ederim öğretmenim.
<laughs> Gördüğün gibi Puki, bu nesneleri sınıfta anlatıyorum. Hepsini buradan topluyorum. Sabahın erken saatlerinde parka geliyorum.
Aa.
Çünkü tenha oluyor.
Aa. E, ne oluyor ne oluyor?
Tenha oluyor.
Aa, e, tenha ne demek? E, yani nasıl tenha olunuyor?
Hmm. Bak şimdi Puki. Hafta sonları park nasıl?
E, hafta sonları kalabalık.
Heh, kalabalık. Peki şimdi sabahın erken saatleri.
E, sabah, sabahın erken saatleri, e, sabahın erken saatlerinde neredeyse hiç kimse olmuyor.
Park nasıl? Heh, evet işte bu.
Aa,
Yani tenha oluyor, tenha.
aa, şimdi anladım.
<laughs>
Tenha kalabalığın tam zıttı. <laughs> E, arkadaşlar bakalım Necati öğretmenimi doğru anlamış mıyız?
Evet. Aferin Puki.
E, şimdi ekrana bakın. Eğer ekranda bir sürü çocuk görürseniz kalabalık. Eğer boş bir park görürseniz de tenha diye bağırın. Anlaştık mı? Aa, işte geliyor.
Hadi bakalım.
Aa, bakalım. Aa, aa, kalabalık.
Kalabalık.
<laughs> Aa, aa, şey, e, tenha.
Tenha. Evet.
<laughs> E, geliyor.
Hı hı.
Aa, aa, e, kalabalık.
Evet, kalabalık.
Aa, değil mi? <laughs> Aa, bir tane daha. Aa, aa, e, kalabalık.
Kalabalık, evet.
<laughs> Bravo! Harikasınız arkadaşlar. Şimdi alkışlar size geliyor. <laughs> Çok eğlendim Necati öğretmenim. Ee, peki sonraki dersiniz ne? Yani nasıl olacak? Nerede yapacağız? Onu da söyleyin. Çok merak ediyorum.
Ben de çok eğlendim Puki. Ee, sıradaki ders beden eğitimi.
Aa,
Spor yaptığımız bir ders. Bu sefer e, dengede olmayı bir oyunla öğreneceğiz.
aa, ben ve arkadaşlarımı da oynatabilir misiniz acaba?
Ee, bence bu sefer oyunu sen bize oynat. Anlaştık mı?
Aa, e, e, nasıl oynayacağım peki?
Ben sana anlatacağım.
E, tamam.
Bak şimdi Puki. Bu Çift ayak duruş.
O, tamam.
Bu tek ayak duruş.
Hı hı.
Bu çift el yukarı.
O.
Bu tek el yukarı.
O tekel.
Anladın mı?
E, evet evet anladım.
Heh. Aferin sana.
E, ben oyun oynatmayı da çok severim. E, hadi arkadaşlar siz de benim dediklerimi ekran başında yapın, olur mu? <laughs> E, başlıyorum öğretmenim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
E, çift ayak.
Hı.
E, çift kol.
Hı.
E, tek ayak. Tek kol. Çift kol. Tek ayak. Çift ayak. Tek kol. Çift kol. Çift kol. E, tek ayak. Çift ayak. Tek kol. Çift ayak. Tek ayak. Tek ayak. Tek el. Aa! <laughs>
Aferin Puki, aferin, aferin. Güzel.
Oyun oynatmak çok keyifliydi öğretmenim.
Bir şey diyeyim mi Puki? Oyun oynayan tarafta olmak da çok keyifli.
O evet, o da çok keyifli.
Evet, bravo sana. Yalnız arkadaşları da tebrik ediyorum. Puki, artık benim gitmem gerek.
Aa.
Öğrencilerim beni bekler.
Aa, tamam öğretmenim. E, bugünkü dersler için çok teşekkür ederiz sana. Çok eğlendim ve çok şey öğrendim. Eminim öğrencilerin de hem eğlenip hem öğreniyorlardır.
Asıl ben sana teşekkür ederim Puki. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Aa, <laughs> e, görüşürüz öğretmenim. Öğrenci arkadaşlarıma benden çok selam söyle.
Hiç merak etme. Hoşça kal.
<laughs> Görüşürüz öğretmenim. Güle güle. <laughs> Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir gün geçirdik, öyle değil mi? E, o zaman ne yapıyoruz? Haydi hep birlikte şarkımızı söylüyoruz. <laughs> Tek çift, tek çift, tek çift, tek çift, tek tek çift. Ne eğlenceli bir oyun, tek ayakla zıpla zıpla, çift ayakla hopla hopla. Önce tek el sonra çift el havaya. Parkta hiç kimseler yokken tenha, kalabalıktır çok çocuk olduğunda. Dilimler birbirine eşit ve her biri birer parça, bütünü oluştururlar bir arada olunca. Bütünü oluştururlar bir arada olunca. Ne eğlenceli bir oyun, tek ayakla zıpla zıpla, çift ayakla hopla hopla. Önce tek el sonra çift el havaya. Önce tek el sonra çift el havaya. Tek çift, tek çift, tek çift, tek çift, tek tek çift. Aha! <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar. Kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadık, keşifler yaptık. Eğlendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.